Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle karışık desenleri, renkleri olan yazmama tığ oyasını anlatacağım. Model çok şık, böyle renkli kalan iplerinizi de kullanabilirsiniz. Tonlama da yapabilirsiniz. Ben şöyle iki zincirli çizmeli taş renginde ipimle tığlamayı yaptım arkadaşlar. Şöyle arka tarafı, ben düz tarafından dışına doğru kıvırarak tığlıyorum. Hiç böyle delinme olmuyor. Şu an çok çok yakından gösterdiğim için delinme görünebilir ve ütülememiş halim. Sadece model anlatacağım. Şu renkleri kullanmayı hedefledim. İçinde de bunlar var zaten. Bakalım nasıl olacak. Modelim böyle köprü tarzında göstereyim hemen. Eğer kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, abone olursanız sevinirim. Fatma'dan Oyalar kanalımın adı. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan bir sabitleyeyim. Modelimi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle kolay, böyle kalan iplerinizi de değerlendirebileceğiniz çıtı pıtı görünümünde iğne oyası tadında bir model arkadaşlar. Hemen yapımına başlayalım isterseniz. Şöyle ipimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Bir tane şuradan kaldığım yerden. Bir sonraki tığ battıya girdim. Şurayı ilk baştan anlatıyormuşum. Öbür taraftan başlayacağım. Tığ battıma sabitledim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincirimi yaptım. İpime tığıma doladım. 2, 2 alıyorum. Aynı tığ battıya battım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi yaptım. Tığıma doladım. Aynı bir önceki yuvadan girdim. 2, 2 çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle. 1, pardon. 2, 3, 4, 5, pardon 6 oldu, 5. İsterseniz siz zincirlerinizi büyük çekiyorsanız 4 de olabilir. Ben 5 ideal diye böyle yuvalar beşli beşli yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 4 tane oldu. 5.'yi yapıyorum. 5 zincir çektim. Tığıma doladım. Bir önceki yuvanın içine giriyorum. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi yaptım. Tığıma doladım. 1, 2 de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi yaptım. Tığıma doladım. Bir önceki yuvama girdim. 2, 2 çıktım. Şu çıkışlarda böyle uzatmazsanız yuvalarınızı daha muntazam görünür arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5.
Bu şekilde bu yuvalardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yapıyoruz arkadaşlar. Sonuncusunu yapıyorum. 4, 5. Tığıma doladım. Bir önceki yuvamın içinden girdim. İlmeklerimi küçük küçük aldım, çıktım. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. 5.ye batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yuvamı yaptım. Sonra bir sonraki tığ battıya sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı şekilde 2, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 2, 2 alıyorum. Yuvamı yapmaya devam ediyorum. Belki ilk başı böyle 4 zincirle de yapabilirsiniz. Hani biraz daha büyük oluyor diye. Şurayı ben 5 zincirle yaptım. Aynı renkten de yapabilirsiniz. Böyle renkli yazmanızı da kullanabilirsiniz. Size kalmış. İplerimin tonlarını vermedim. Sadece şu çizmeli 844 ama kağıdı düşmüş. Herhangi bir sarı. Bu 41 olabilir altın başan. Bu da mor. Morun tonları, pembenin tonları leylakmış bu da. Fark etmez arkadaşlar. 916 görünüyor. Şu bu vişne renginde 80, böyle bayağı bir bordomsu. Bu da mavi. Bu kırmızı ama bayağı bir soluk bir kırmızı. Aldığımda bu şekildeydi. Kiremit kırmızı, yani kiremit olaraktan geçiyor. Mesela şuradaki bu renk tonlarından da ayırdım. Belki böyle de kullanabilirsiniz. Hani ya da hepsini kullanmayabilirsiniz. Şu ikisinden de üçünden de ayarlayabilirsiniz. Şurada altını burada bırakalım arkadaşlar. Üstünü de yapmaya çalışayım. Üstü de zincir, görünümü çok kolay. Ben sarıdan sonra şöyle mor ya bunu ya da bu rengi kullanacağım. Şunu kullanayım, biraz daha açık. En azından görünür. Belki bu yazmama ben pullu yapmayı düşünüyorum ya da model yazması olabilir. Çok renkli. Belki bu modelle de devam edebilir. Şu anda bir plan yapmadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane arkadaşlar. 9 tane yuvamızın 4 tane burasının sağ tarafında, 4 tane de sol tarafında kalıyor. Buradaki ortadaki 5.den ilmeğimizi, ipimizi sabitliyoruz. Şöyle biraz çektirdim kenara. Ve şu anda hızlı hızlı 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir yaptım. Yuvama döndüm, kapattım.
Zincirlerin büyük ya da küçük olmasına siz karar verebilirsiniz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada 12 tane zincirimi çekip geri dönüp aynı yuvamın içine kapatıyorum. 8, 9, 10, 12. Zincirleri böyle sık sık yaparsanız daha güzel olur arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu 12 zincirden 6 tane bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şu an 5. oldu. Sonuncusunu da yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şuradan bir tane zincirimi yaptım. Kestim ipimi. Dediğim gibi şuradan ipin görünmemesi için arkadan çektirdim. Şu iki tanesini böyle bayağı bir kısaltıyorum arkadaşlar. Şöyle kapattım elimin. Bakın çok güzel oldu. Bu şekilde böyle sıralı modeliniz olabilir. Yani size kalmış bir şey. Şu anda ben renkleri böyle kendi kafama göre dizayn ettim. İsterseniz morla devam edin, isterseniz maviyle devam edin. Bir tane de maviyle yapıp bırakabilirim isterseniz. Kolay, altı köprülü, üstü zincirli ve iğne oyası tadında bir model arkadaşlar. Şu şekilde kapattım ipimi. Yine 1, 2, 3, 4. Şurada 5.'den kapattım. Biraz böyle çektirdim. Sıkıştırdım dibine. Pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 12 tane çektim. Geri döndüm. Aynı yuvaya battım.
7, 8, 9, 10, pardon 10, 11, 12. Bu modeli üstünü altına herhangi bir başka modellerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü başka modeller yapıp üstünü yapan arkadaşlarım da var. Şöyle sayalım. 4, 8, 12. Bir tane fazla yaptım herhalde. Ellerim berbat oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kış hazırlıkları var şu anda evde. Çocuklar yokken size videoyu çekmek istedim. 6, 7, 8, 9, pardon. Şöyle yapayım. 9, 10, 11, 12. Geri döndüm, kapattım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12. Şu anda 5. Bir tane daha yapmam lazım. 6 tane, 12 tane zincirimle geri dönüp kapatıyorum. İnanın çok kolay. Sadece birazcık yavaş ilerliyor. Onu söylemek istedim. Yani diğer modellere göre çok da yavaş ilerlemiyor arkadaşlar bence. Yani bir fıstığa göre zincir daha kolay. Ve çok da güzel görünüyor. Şöyle iplerini kısaltıyorum. Kameranın arkasında ve çakmağı göstermek istemediğim için şöyle yaktım. Bakın bu da yakıştı bence. Ben çok beğendim. İsterseniz böyle devam edelim bence. Şöyle göstereyim temiz yerde. Şimdi böyle kiremit ya da şu tondan, hani kiremit buna daha çok yakıştığı için ya da kırmızı mı almam gerekiyor? Şöyle kırmızı da alabilirim. Biraz daha açık olduğu için bundan devam edebilirim. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. 6 köprülü 19 tane köprü yapıyoruz. Arada 4 tane tığ battı bırakıyoruz. 5.ye batıyoruz. Bir tane sık iğneden devam ediyoruz. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer modelimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp beni takibe alabilirsiniz arkadaşlar. Emeklerimin karşılığında bir beğeni yapmanızı rica ediyorum. Kolay gelsin.